Fıtı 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 fıtı.
Ee.
Fıtı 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 fıtı.
Ya.
Ne oluyor lan?
Aa. Ya oğlum.
S**eceğim yapacağınızı şey ya amına.
Sokacağım parkuruna şimdi ha.
Ya sabır ver ya, aklımı koru be. La havle ve la kuvvet.
La havle ya.
Buradan buraya geldim diye düşünüyorum.
Ya ama.
Anam çıldıracağım ha.
Anam sıkıldım ha. Vallahi sıkıldım. Ya Allah'ın belası.
Yeter lan yeter!
Allah'ın belası. Bıraksana abi, bırak. Bırak abi, bırak. Bırak. Ya Bıraksana abi orada ya.
bıktık ya.
Gitsene abi.
Aman hakem bu sefer ben düştüm abi.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya abi niye bu kadar zor yaptın ya? Ne oldu yani? Ya hayatımda gördüğüm en salak yerlerden birisi ya. Vallahi var ya.